Herkese merhaba arkadaşlar. Kısa video çekeceğim. Bugün eldeli toplama işlemlerini kısa yoldan toplayacağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi üç basamaklı bir sayı yazacağım. iki yüz seksen dokuz beş yüz kırk yedi. Toplayalım. Önce sağda şeyden başlayacağım. Hani diyorlar ya önce sağ taraftan başlayayım. Ben sol taraftan başlayacağım. sıfır yedi. Onun aynı hizasında on iki, sekiz kere dördü topladık on iki, dokuza yediyi topladık on altı. Şimdi bunları toplayacak olursak altı, iki ile bir topla üç, yedi ile biri topla sekiz. sıfırı indirmemize gerek yok. sekiz yüz otuz altı çıktı. Şimdi eldeli olarak hesaplayalım. on altı, on iki, on üç. Yine elde var bir. Tamam, doğru, sekiz yüz otuz altı oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey yaptım. Buradakiyle buradakini topladım. sıfır yedi. Altına yazdım. sekiz kere dört on iki. dokuz ile yedi topladık on altı. Bir işlem daha yapacağım. üç yüz altmış beş ile iki yüz on dokuz. Bir eldeli sayı da buradan gelsin. sıfır altı olmadı. sıfır altı sıfır yedi on dört. Topladığımız zaman altı yüz seksen dört. A, pardon, yanlış hesapladım ya. Şurası beş olacak. Pardon. Şurayı bir, bir daha geri alayım. altı yerine beş yaptım. Hı. üç ile ikiyi topla beş. Ben sıfır beş yazıyorum çünkü aynı hizada olmasını istiyorum. altıya biri toplarsam yedi. sıfır yedi olarak yazacağım ki. Şimdi yediyi beşin hizasına yanlışlıkla yazıp da işlemin sonucunu hatalı çıkarmak istemiyorum. Onun için iki basamaklı gibi görünmesi için sıfır yedi yazdım. beş ile dokuzu toplarsak on dört. beş yüz seksen dört. Evet, bu da doğru. Hakikaten yani eldeli toplama işlemlerini bu şekilde yapabilirsiniz. Devam edelim. yedi yüz altmış sekiz. dört yüz elli üç. yedi ile dördü topla on bir, altı ile beşi topla on bir, sekiz ile üçü topla on bir.
bir, iki, iki, bir. bin iki yüz yirmi bir. Hesaplayalım. Sonra doğru öbür yoldan hesaplayalım. sekiz ile üçü topla on bir, elde var bir. altı ile beşi topla on bir, e bir elde on iki. yedi ile dördü topla on bir, bir elde on iki. Bak bu da tuttu. Ha bunu da bir zahmet yaparsınız yani, şu kısım var ya, bu kısmı toplamaya bir zahmet yapın. Önemli olan buradaki ikinci basamakla buradaki birinci basamak aynı hizada olsun. Bak bu da doğru. Birkaç tane örnek çözüyorum ki bu kısa yolun tesadüf olmadığını göstermek için. sekiz yüz doksan iki, dokuz yüz yetmiş dokuz. Bunları toplayalım. Soldan başlıyorum bu sefer. on yedi, dokuz yedi topla on altı, dokuz iki topla on bir. Şimdi bunları toplarsak biri indir aşağı, altı ile biri topla yedi, yedi ile biri topla sekiz, biri de ekle. Bu da doğru çıktı. bin sekiz yüz yetmiş bir çıktı. Bir örnek daha yapalım mı? Yapalım. Elde siz olunca nasıl yapacağız? Elde sizi bir zahmet topla yani. Onu da istiyorsan şöyle yaparız. sıfır beş, sıfır altı, sıfır yedi. yedi indir, altıyı indir, beşi indir, sıfırı indirmemize gerek yok. beş yüz altmış yedi. Elde sizde de işe yarıyormuş ha. Çok güzel. iki yüz doksan dokuz ile sekiz yüz on beşi toplarsak iki ile sekizi topla on, dokuza biri topla on, dokuza beşi topla on dört. Şuradakiler aynı hizada, bir de buradakiler aynı hizada olmak şartıyla. Eğer tek basamaklı çıkıyorsa sıfır altı veya sıfır beş yazarsın. Yani başına sıfır koyarsın. Deminki örneklerde yaptığımız gibi. Soldan sağa doğru gittik. İster buradan başla, ister sağdan başla, soldan başla, fark etmez. dörde indir, biri de indir, bir ile sıfır bir, bir ile sıfır topla bir, biri de indir aşağıya. bin yüz on dört. Doğru çıktı. Gördüğünüz gibi eldelilerden korkmayın çocuklar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.